Merhaba değerli takipçiler. Herkes burada mı? Herkes iyi mi? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili, pardon, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili çok soru geliyor sizlerden. Çok fazla soru geliyor ve ben de elimden geldiği kadar cevaplandırmak istiyorum. Değerli takipçiler, Hande Erçel diyorsunuz, Bilal Bey nasıl besleniyor? Hande Erçel ile Kerem Bürsin nasıl besleniyor? Türkiye'den 7000 kilometre uzakta, o Hindistan'ın güneyinde, Maldiv adalarında, denizin ortasında sevdiğimiz bu insanlar ne yer ne içer, nasıl beslenirler? Ramazan, orası da Müslüman ülke, aç kalmasınlar, çok şartlar sıkı mı? Oruç tutma mecburiyeti var mı? Devamlı soruyorsunuz. Sorularınız birikti ve ben de size burada yanıt vermek için notlar aldım. Merhabalar, merhaba. Ne güzel kalp onlar. Selamlar. Bir türlü bu doğru çevirmeyi yapıyorum. Yan tutuluyor. YouTube'da çekimlerde yan tutuluyor. Yan tuttuğum zaman sizin mesajlarınız yatık geliyor. Dik tuttuğum zaman başka türlü oluyor. Bir türlü alışamadım bu canlı yayına YouTube'un. Instagram'da çok kolay. Dik tutuyorsunuz oluyor, bitiyor Instagram'da. Abi gidecek misin diyor. Daha karar vermedim çocuklar. Çünkü koronavirüs çok salgın, çok ürkütüyor beni. O yüzden daha kararımı vermedim gidip gitmeme konusunda. Soruyorsunuz başka. Aa, git diyorlar. Yine git, yine git diyorlar. Ne yiyorlar, ne içiyorlar orada? Hiç merak etmiyor musunuz siz canlı yayına gelenler? Sevdiğiniz insanlar. Sizler burada evlerinizde dilediğinizi yapıp yiyorsunuz. Orada otel şartlarında sevdikleri yemekler var mı yok mu? Araştırdım. Çok araştırdım ve bulduklarımı size anlatmak istiyorum. Maldivler'de Ayada tesisleri biliyorsunuz. Ayada Resort bir Türk ailesinin yaptığı tesis 130 milyon dolar bir bütçeyle yapıldı ve orada tam 8 tane restoran var. 8 tane restoran var. Hande ile Kerem kilo almadan gelseler iyi. Öyle değil mi? 8 tane restoran ne demek? Ne istersen var. Sushi mi seviyorsun? Sushi var. Çin yemeği mi seviyorsun? Var. Arap mutfağı mı istiyorsun? Var. Lahmacun mu istiyorsun? O da var. Dünya mutfağı, her şey var. Balığın her türlüsü var. Bakın size bazılarını okumak istiyorum.
Izgara deniz mahsulleri, ev yapımı makarna çeşitleri, kaliteli biftekler, tavada kızartılmış deniz tarağı. Deniz tarağını bilir misiniz? Bir çeşit denizin içinden çıkarılmış işte böcek tabir ediliyor. Istakoz, somon, risotto, her türlüsü, füme somon ve karides, spagetti, türlü türlü spagettiler, sebze çorbası, balık çorbası, mantar çorbası, ıstakoz çorbası, aman Allah'ım ya. Kerem hiç sevmez bunları. Sevmez olur mu ya? Yer. Fırında kavrulmuş tavuk göğsü. Kerem ye anam ye. Ye Kerem. Kerem Bürsin ye. Envai çeşit yemekler. Japon restorantı var. Başlı başına Japon yemekleri, balıklar, et ve vejetaryen yemekler, sushi çeşitleri. Kai isimli ayrıca bir uzak doğu restoranı var. Kaldıkları yerde Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in, hani soruyorsunuz ya, mesaj yazıyorsunuz. Bilal abi ne yiyecekler orada? Ramazan'da çocuklar seferi, tamam oruç tutamazlar belki ama aç kalmasınlar bilinmedik ülkede. Vietnam, Endonezya yemekleri, Çin ve Tayland yemekleri. Öyle güzel olur ki bunlar, biliyor musunuz? Hiç yediniz mi? Ben bütün bu ülkelere gittim gazeteci olarak, televizyoncu olarak. Bütün bu mutfakların yemeklerini tattım. Harika olur, harika. Hele o Vietnam yemekleri. Osmanlı salonu da var biliyor musunuz? Osmanlı salonu, Osmanlı lezzetleri orada, Osmanlı yemeğimiz. Çünkü burayı yapan, tatil köyünü yapanlar Türkler. Bir Türk aile. Çok yazıyorsunuz. Git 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 yazıyorsunuz. Eyvah. Yahu pandemi var çocuklar. Uçak yolculuğundan çekiliyorum pandemi olduğu için. Ya uçağın içinde hava sirkülasyonu tam olmaz da Allah korusun pandemili bir hasta var, virüslü bir hasta varsa acımaz mısınız bana? Git yani, git. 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 Sen önemli değilsin. Oradan yollayacağım video önemli. Git. Abi yemek ne alaka? Olur mu? Soran sizsiniz. Ne yiyor? Hande ile Kerem ne yiyor? Orada enerji harcıyorlar, kalori yakıyorlar, denize girip çıkıyorlar, yüzüyorlar. Ne yiyorlar? Merak eden sizsiniz, yazan sizsiniz. Plaj barbeküsü varmış. Plajda barbekü varmış, biliyor musunuz?
Şu tesisin güzelliğine bakar mısınız? İşte Hande, Hande'yi soruyorsunuz. Hande değil mi? Değil. Tamam değil. Peki benziyor. Arkadan benziyor. Hande gibi güzel bir kız arkadan. Bu da değil. Bu da sarışın. Bu Avrupalı belli. Şuraya bakar mısınız? Cennet gibi yerdeler. Bu da Hande değil. Bu da Hande değil. Hande daha güzel. Bizim Hande'miz daha güzel. Hande de böyle dalıyor mudur? Yüzüyor mudur böyle balıklarla? Ne dersiniz? Size başka bir şey göstereceğim. Başka bir şey göstereceğim. Bakar mısınız güzelliğe? Harika yerler. Harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hande ile Kerem'e Bilal abi yorumlara bak diyorsun. Peki bakıyorum. Abicim lütfen git. Ekranı göremiyoruz. Lütfen git. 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 Virüs kaparsan kap. Git. Abi lütfen git. Ne olur git. Abi Gamze ile Caner onlar mı? Onlarla mı? Onlarla. Evet. Gamze ile Caner de onlarla. Onlarla. Zaten Gamze ile Caner paylaşım yapıyorlar. Bizimkiler yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Yani hiçbir paylaşımda bulunmuyorlar. Öyle değil mi? Bir şey göstereceğim size. Bakın ne kadar güzel. Şuraya bakın Allah aşkına. Mavi. Mavi ne kadar güzel. Burada Kerem uzanmıştır mutlaka. Denizin üzerinde hamak. Yanında meyveler, meyve suları. Bakın iki kişilik meyve suyu var. Yanına Hande de uzanmış mutlaka. Bakın bir, iki, iki tane meyve suyu var burada. Küçük kavunların içinde kavun suyu ve meyveler. Bu hamak iki kişilik. Mutlaka Kerem'in yanına Hande de uzanmıştır buraya. Dinlensinler çocuklar. Hakları ya. Hakları değil mi?
Özledik sizi çocuklar. Hakikaten çok özledik onları. Meksika ve Güney Amerika yemekleri de var. Karayip mutfağı da var. Karayip mutfağını bilir misiniz? Bifteği, bildiğin bifteği ızgarada pişiriyorsun. Üzerine dondurmayı atıyorsun. Dondurmanın üzerine de balı döküyorsun. Ve böyle kızarmış eti dondurmayla, balla birlikte üzerine bir de muz koyuyorlar. Of, nefis oluyor. Yediniz mi hiç? Yediniz mi? Kızarmış dondurma. Harika oluyor. Karayip mutfağı. Ben yedim. Çok güzel. Çok güzel. Dondurmanın her türlüsü oluyor. Çok güzel. Dondurmayı özlediniz mi? Ben çok özledim. Ben kışın dondurma yiyemem. İlkbaharda da yiyemem. Ben illa yaz olacak dondurma yiyebilmem için. Siz yiyor musunuz kışın dondurma? Bakayım ne yazdınız? Git diyor. Yine git diyor. Herkes gidiyor. Herkes gidiyor. Sen de git. Olur mu ya? Hanker neden resim paylaşmıyor? Niye paylaşmıyorlar çocuklar biliyor musunuz? Kafa dinlemek istiyorlar. Yani oraya gittiler, mecburen paylaşıyorlar. Ya ne kadar enteresan değil mi çocuklar? Sevgili değiliz, sevgili değiliz dediler. Ama birlikte tatile gittiler. Hem de dünyanın bir ucuna. Yani ne kadar enteresan ama ne yapsınlar? Ne yapsınlar? İşlerini yapmak zorunda. Bayılıyorum sana Bilal abi. Sakın bayılma. Bak sakın bayılma, yardım edemem. Sakın. Sakın bayılma. Evet, şu an yiyorum. Dondurma yiyormuş. Özge. Özge. Of. Ya bayılıyorum sana Bilal. Bu da bir başka bayılan. Herkes bayılıyor. Ya bayılmayın, olmaz öyle şey. Yardım edemem. Abi gitmeyecek misin? Çocuklar pandemi var yahu. Hiç acımıyorsunuz değil mi? Çok düşündüm. Bakın gitmek istiyorum. Hakikaten gitmek istiyorum. İkinci aşımı olsaydım ve üzerinden 20 gün geçseydi giderdim. İkinci aşımı olmadım. Cuma günü ne zaman olacağım? Pazartesi olacağım ikinci aşımı. Gazetecilere aşı vuruyorlar. Erken vuruyorlar gazetecilerin hepsine aşı vuruyorlar. Basın kartı olanlara. Daha olmadım. İkinci aşımı olayım. Ondan sonra üzerinden bir 20 gün geçsin, bağışıklığım tam olsun, antikor tam gelişsin, tamam söz. Ama o zaman da onlar orada değil. Amerika'ya giderim, tamam. Onların peşinden Amerika'ya giderim, tamam. O zamana kadar bağışıklık falan harika olur aşılardan sonra. Amerika'dan size ne resimler ne videolar. Tamam, Amerika'ya gideceğim. Aşımı olayım çocuklar, müsaade edin. Yani çünkü orada o heyecanla resim çekeceğim. Hanker'i gördüm diyelim, tamam mı? Anlatıyorum bakın şimdi.
Hanker'i gördüm. Villanın önünde masayı kurmuşlar, küçük masayı. Üzerinde içecekleri. Mavi orada dönüyor, oynuyor. Gamze ile Caner de denize gitmişler. Mavi'yi onlara bırakmışlar. Hanker villanın önünde küçük böyle masa, oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Maviye göz kulak oluyorlar. Ben de bunları gördüm. Hemen saklandım bir palmiye ağacının arkasına. Maske falan düşünemem ki orada. Maske falan hiçbir şey düşünemem. Sadece elimdeki video makinesi, cep telefonuna odaklanırım. Onların en güzel videosunu çekeyim diye. Tamam mı? O sırada oradan yerliler falan, o Maldivli işçiler falan geçer. Ağızlarında maske yoktur. Benim de ağzımda maske yok. Allah korusun. Onlarda bir şey varsa bana geçer. Acımaz mısınız? Yani ben orada iş yaparken hiç dikkat etmem. Maske var mı yok mu bende onlarda falan, anladın mı? Dağıtırım kendimi. Sadece o video çekerken değil. Yani restoranda falan yemek yiyorsunuz, insanlar da yiyor orada çevrede. Herkes maskesini çıkarıyor, kafede öyle. Yani ben o şeylere inanmıyorum. Ağzına sokuyorlar, sende virüs var mı yok mu? O testlere falan ben çok fazla inanmıyorum. Niye inanmıyorum biliyor musunuz? Testi yaptırıyor adam. Sonra taksiye biniyor, havalimanına gidiyor. Ya takside geçerse? Yani havalimanında göstereceksin ya raporunu, test temizim diye. Ya havalimanına gidene kadar pozitif olduysan, uçakta bana da bulaşırsa. Yani çocuklar, çok ciddi bir virüs tehlikesi, salgını var. Allah korusun. Kerem'le Hande düşünmeden hareket etmekte çok haklılar. Onlara katiyen eleştirmiyorum. Çünkü yaşadıkları çok güzel bir şey var. Ayakları yerden kesilmesi normal. Bir de çok ama çok yoruldular ve böyle bir tatili 1000 kere hak ettiler. Anlıyor musunuz? Ve gençler, Allah korusun, yakalanırlarsa filan ayakta bile geçiriyor gençler yani. Allah korusun. Onun, yani ama bizler için öyle değil. Kalpler, kalpler. Ama Amerika'ya gideceğim. Hello, hello. Ah, hello diyor. Ama Amerika'ya gideceğim onların peşinden. Tamam. O zamana kadar eğer yakalanmadılarsa orada ben onları yakalarım. Ben Amerika'yı biliyorum. Texas'ı falan biliyorum. Gittim daha evvelden. Gittim biliyorum. Yakalarım ben onları orada. Çekerim, merak etmeyin. Aramızda ama aramızda. Aramızda. Duyurmayın bir yere ya. Instagram'da öyle gazeteci olmayan gazeteci falan yazanlar var profilinde. Twitter'da da var. Hiç gazetecilikle ilgisi yok adamın. Gazeteci değil ama herkesi kandırmış. 25 bin tane de takipçisi olmuş. Var. Sizlerin de bildiğiniz öyle isimler var. O yani duyurmayın kimseye. Laf çıkmasın, Kerem'in kulağına gitmesin. Amerika'ya gideceğim peşlerinden.
Konu nedir diyor Hülya. Hülya, konu şu. Ne yiyor bu çocuklar? Maldivler'de ne yiyorlar, ne içiyorlar? Ne içiyorlar dediniz de bakın içecekleri. Orange Passion, Orange Passion, portakal tutkusu. Limon portakal ve taze elma suyuyla. Bu bir alkolsüz kokteyl. Make me cool, make me cool, beni serinlet. Taze ananas suyu ve nane ile sıkılmış portakal ve içine de buz atıyorsun. Kerem Bürsin çok seviyormuş onu. Maldivler'de kaldıkları restoranda, otel, tesiste bunu akşam barda müzik dinlerken bunu içiyormuş serinlemek için. Lemon Mint Fresh, Lemon, limon taze nane ile. Bu da bir serinlemek için. Smoothie çeşitleri, biliyorsunuz dondurulmuş tatlı meyveler, içecekler, dondurulmuş tatlı içecekler taze meyvelerle yapılıyor. Meyve suyuları ve meyvelerle. Ayrıca milkshake'in envai türlüsü. Milkshake sever misiniz? Çikolatalısı, çileklisi, muzlusu, Hindistan cevizlisi, mangolusu. Ne güzel yer ya kaldıkları yer. Ne güzel. Harika içecekler var. Yiyecekler nefis. Çok enerji harcıyorlar. Devamlı denize giriyorlar. Spor yapıyorlar. Çok güzel bir tesisi var kaldıkları yerin. Hande de Kerem de her gün gidiyorlar oraya, spor yapıyorlar. Fitness salonu var. Çok güzel. Çok enerji harcıyorlar ve işte bu yemeklerle, yayının başından beri saydığım bu yemeklerle, bu güzel içeceklerle enerji depoluyorlar. Ama fazla sakın kilo almayın çocuklar. Kerem ve Hande sakın. Çok güzel. Vücudunuz harika, ikinizin de fiziği. Çok uzun bir mesaj geldi. Bu ne Bilal? Bu İtalyanca mı İspanyolca mı? Portekizce de olabilir. Ne kadar çok uluslararası fanım var. Ne güzel. Çok mutluyum o yüzden. Çok dostum var uluslararası. Ama şu Can Yamancılar, aman Can Yamancılar. Ya ben Can Yaman'ın nasıl bir insan olduğunu 2 sene önce keşfettim değerli takipçiler. Nasıl bir insan olduğunu. O adam bir kadına hayatta bağlı kalamaz. Hayatta bağlı kalamaz. Öyle bir yapısı yok. Öyle bir yapısı yok. Biraz sinirli bir arkadaş o Can Yaman. Biraz tartışmayı seven bir arkadaş. Ve kadınların ilgisine de bayılıyor. O yüzden ben onu çok olumlu bulmuyorum ve çok eleştirdim. Şimdi hiç ilgilenmiyorum. Kendi haline bıraktım. Çok eleştirdim. İtalyanlar bana çok kızıyor. İtalyan fanlar. Ben bu İtalyan fanlara dedim ki benim dediğime geleceksiniz. Bakın geliyorlar. Geleceksiniz dedim. Bu evlilik teklifi filan palavraydı. Can Yaman'ın bu kadınla ilişkisi filan palavra. Onların ilişkisi işte gönüllerini eğlendiriyorlar. Gecelik ilişkiler.
Anladınız mı? Böyle aşk maşk olmaz. Olmaz. Yok öyle bir şey onların arasında. Evlilik teklifi uçağın arkasına benimle evli. Hadi be oradan. Öyle yalan dolan hepsi. Hiçbiri gerçek değil. Hiçbiri at hediye. Ne at hediye edeceksin? At hediye etmiş Can Yaman'a. Dinette Loletta mıdır nedir o kadın? Ne atı? Yalan. Hepsi yalan. Hiçbiri doğru değil. Ve bunları böyle söyledim. Hepsi çıktı ortaya biliyorsunuz değil mi? Bir atın bir yıllık bakımı, tek bir atın bir yıllık bakımı ev sattırır biliyor musunuz? Daire sattırır. Yani bir atın bakımı bizim Türk parasıyla yıllık bakımı 500-600 bin liradan aşağı değil. Can Yaman'da öyle para mı var? Yani bir ata ayda, yılda 600-700 bin lira dizi çekmezse hiçbir şey yok. 2 senedir nitekim durdu, dizi çekmiyor. Şimdi Sandokan'da oynayacak ya, Ekim'de başlayacak. Şimdi bu İtalya'da olan rezaletten sonra aklıma şu geliyor değerli takipçiler. Bitireceğim Can Yaman'ı, bunu da söyleyeyim. Sandokan'da da belki oynayamayacak biliyor musunuz? O zamana kadar belki bu şeyler çoğalacak, olaylar. Adam ikide bir Instagram'ı kapatıyor, Twitter hesabını kapatıyor. Devamlı kavga halinde, tartışma halinde, devamlı fanlarla kapatıyor. Yazık, bitiriyor, kariyerini bitiriyor, yazık. Oraya bir star olarak gitti, kariyerini bitiriyor. Hande ile Kerem'e gelince biz onları çok seviyoruz. Nereden geldi Can Yaman aklıma ya? Hande ile Kerem'i çok seviyoruz. Hande ile Kerem Hanker aşklarını yaşıyorlar ve dinleniyorlar Maldivler'de. Bana o kadar çok yazan var ki Bilal abi git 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 diye, bir o kadar da gitme diye yazan var. Özellikle yabancı fanlar gitmemi hiç istemiyorlar. Hiç istemiyorlar. Sakın diyorlar gitme, onların rahatını bozacaksın. Ya ben gidersem, çünkü ben gazeteci olarak, gerçekten bir gazeteci olarak, yani o internette, Twitter'da falan gördüğünüz o sahte gazeteciler gibi değilim ben. Ben çok güzel izimi sürerim ve uyumam. O video, o fotoğraf çekilene kadar hakikaten sabaha kadar uyumam. Yani gece 3'te mi çekilecek? 3'te çekerim. Anlatabiliyor muyum? Strateji kurarım. Oradaki bazı insanlarla dost olurum. Bazı insanlarla oyunumun içine alırım onları bir şekilde. Planımın içine dahil ederim. Onlardan da yararlanırım filan. Ve o işi bitiririm. Onun için ben oraya gidersem virüs kaparım. Onun için gitmeyeyim. Gitmeyeyim. Amerika'ya gideyim ama. Amerika'ya gittikleri zaman gideyim. Kim gitti? Birisi gitti diyor. Git abi diyor ya. Bu senin işin diyor ya. Git ya diyor. Bu senin işin. Doktorların da işiydi. Yazık değil mi? 100 tane doktor öldü koronavirüsten. Yapmayın çocuklar.
Lütfen rahat bırakın diyor. Bak ne güzel yazmış. Rahat bırakın diyor. Yani rahat bırakın derken, ne güzel yazmış derken onları sevdiğin için ne güzel yazmış diye takdir ediyorum seni. Yoksa rahat bırakın noktası, ben gazeteciyim ve görüyorsunuz nasıl talep var. Yani o görüntülerin ortaya çıkması için. Çünkü bunlar ünlü. Ünlülerin hayatı merak edilir. Ünlülerin özel hayatına bir yere kadar girebilir gazeteciler. Bir yere kadar. Hakim bile diyor ki mahkemeye çıktığın zaman, seni dava ettiği zaman tahammüllü olacaksın diyor. Çünkü sen diyor paranı diyor alkışlarla kazanıyorsun. Seni alkışlayan insanlar sayesinde kazanıyorsun. Onların sorularına, meraklarına cevap vereceksin diyor ünlüye. Tahammüllü olacaksın diyor. Onların isteklerine cevap vereceksin bir yere kadar diyor. Gazeteci görevini yapıyor diyor. Sana alkış, seni alkışlayanları, seni şöhrete kavuşturanları, sana para kazandıranları gazeteci onların hizmetinde, onların sorularına cevap veriyor. Sen de tahammüllü olacaksın gazeteciye ve fanlarına kızmayacaksın diyor. Ne zamana kadar? Artık evinin içine girmeyeceğiz tabii. Kaldıkları otel odasına girmeyeceğiz. O kadar değil. Ama dışarıda görürsen el ele, yanak yana çekerim. İşte özel hayatım bak çektim falan. Hayır. Hayranların merak ediyor. Ben de o merakı yerine getirmek zorundayım. Mesleğim bu. Bana bu hak yasalarla verilmiş. Onun için giderim oraya. Onları rahatsız etmeden o işimi yapar gelirim de virüs var. Hala git diyorlar ya. İnanılır gibi değil ya. Ya virüs var diyorum çocuklar. Şu aşı olayı tamamlansın bitsin gideceğim. Tamam mı? 20 gün sonra tamamlanıyor. Artık Amerika'ya gideceğim. Yetişirim ben. Yetişirim. Daha kaçta başlayacak? Mayıs'ın ortasında başlayacak çekimler değil mi? Biz kaçındayız? Nisan 26'sında aşı vurulacağım. 20 gün sonra. Ben Mayıs'ın 20'sinde giderim ya Amerika'ya. Giderim giderim yetişirim. Yetişirim yetişirim. Buse Minnaz abi peki. Değerli takipçiler hadi bu kadar olsun olur mu? Yarın yine canlı yaparız yine görüşürüz. Sorularınızı biriktirin yazın. Ya bu ekranda bir türlü alışamadım. Hep böyle böyle olmak zorunda kalıyorum nedense. Halbuki yatık tutuyorum. Yatıktır YouTube biliyorsunuz hep yatık video. Neyse anlamadık. Peki görüşmek üzere. Beğen yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun olur mu? Hepiniz rüyanızda Hanker'i görün. Öpüşürken görün, kötü görmeyin. Anlatın yarın bana rüyalarınızı. Sevgiyle kalın.